Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir günden merhaba. Ben Serkan Eyceli. Ee, bugün şöyle bir video çekmek istedim. Ee, bazı beyin yoksunu arkadaşlar hani hala e, normal Aavegotchi'nin Discord sunucusunda e, kendilerince e, hala bir dalga konusu yaratmışlar. İşte günlük yirmi dolar kazanılabiliyor mu? Günlük işte kırk dolar kazanılabiliyor mu? Arkadaşlar benim çektiğim videolar o günün kuruyla, tamam mı? O günün e, token değerleriyle alakalı. Hani bunu anlamayacak bazı arkadaşlar var, bazı kamiller var. Hani onlara özellikle çekiyorum ben. Onlara ithafen çekiyorum bu videoyu. Bunu niye çekiyorum? Çünkü hala işte sen yirmi dolar kazanıyor musun reis? Sen kırk dolar kazanıyor musun reis? Ben kazanıyorum kardeşim. Benim tarlam var, ben kazanıyorum. Ama benim o gün çektiğim videoda öğrenci adam, yani hani durumu iyi olmayan arkadaşlar olsun, şeyler olsun, hani böyle çok böyle günlük bana on dolar yeter, beş dolar yeter diyen arkadaşlar için çekiyorum. Ee, o gün girip benim çektiğim videoda, benim otuz beş kırk dolar kazandığım videoda öğrenci arkadaş girse, gariban arkadaş girse, durumu olmayan arkadaş girse ben mutlu olurum arkadaşlar. Sizin gibi gerizekalılar mutlu olmasa da ben mutlu oluyorum. Hani ben bunu çekme tamamen sebebim onlar günlük girsin. Sonuçta bu oyunda böyle yüksek bir yatırım yapmıyorsun, anladın mı? Yüksek bir yatırım yapılmıyor. Bu oyuna girecek iki dolar, üç dolar, altı saat, yedi saat neyse işte bir goçi kiralayacak. O goçiden yirmi otuz dolar elde edecek. dört dolara, üç dolara, iki dolara her neyse o günün kuruyla kiralamaya gidecek. Günlük on dolar, on beş dolar cebine kalacak. Ben sadece bunu istiyorum arkadaşlar. Hani buna bir netlik getireyim. Benim çektiğim videolar o güne özel videolar. Sonrasında hani kurlar değişebilir. Ona bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü bizim kazançlarımız da düşüyor. <clears throat> Ama biz yatırımcı olduğumuz için biz çoğu şeyi bekletiyoruz. Yani siz hani alıp satarsınız, o ayrı bir şey. Ha bu arada sizin alıp satmanız bize tamamen zarar, bilginiz olsun. Yani nasıl zarar? Sürekli bir satış yediği için, şu an yakım olmadığı için sürekli coin değerleri düşüyor. Hani ben buna rağmen sizi, yani siz kazanın istiyorum, anladınız mı? Çünkü bir güncelleme geldiğinde bunlar zaten hype'lanır. Ama şu an yakım olmadığı için sürekli e, yani sizler sattığınız için sürekli coin değeri düşmekte. Yani sizlerden kastım oyunun hani önde gelenleri de satıyor bu arada. Şu an yakım olmadığı için adamlar biriktirmiyor. Zaten onların para değeri bizimkinin yanında bayağı yüksek olduğu için adamlar için çok önemli değil.
Ama benim tekrar söylüyorum, e, Discord sunucusunda arkadaşlara ithafen çekiyorum bu videoyu. Normalde biliyorsunuz e, üç dört gündür video atmıyordum. Hani atma gereği duymuyordum aslında. Çünkü normal oyun oynuyoruz. Günlük işte gene kazanacağımızı kazanıyoruz. Ama şu an soracak olursanız e, günlük benim kazancım tarlamla birlikte gene günlük on beş dolar yirmi dolar arası. Ama tarlası olmayan arkadaş Goçi kiralasın, günün belli saatlerinde bile hani çıkartmayabilir. Sizden ricam sadece bizim Discord'a gelin. Sadece bizim Discord'a gelin. Discord'da biz anlık coinlerin işte hani nereye çıkacağını belirleyen bir tablo var. Onu ben sürekli canlı yayında açıyorum. Hani ona göre hamle yapabilirsiniz ve gireceğinizde ee, saatler şunlar olsun. Öğlen üç, gece, yani öğlen üçte bir saat girseniz, gece üçte de e, üç saat girseniz ya gene günlük kar edeceğinizi düşünüyorum. Hani Goçi kiralamanızla alakalı. Yani böyle altı yedi saat gündüz karakter kiralayıp e, hani boş boş gezmenize gerek yok. Çünkü hani gündüz dropları zaten bir tık düşük olduğundan hani sadece gezersiniz ve kayıp olur bu sizin için. Ben öyle olsun istemiyorum. Sizin için hani saatleri, yani belli başlı saatlerde droplar fazla atılıyor. Hani ona göre girin arkadaşlar. Yoksa hani bir zarar etmenizi istemiyorum. Ve hani bu videoyu da o Aavegotchi sunucusundaki kamiller için çekiyorum. Tekrar söylüyorum, onların biraz kafası basmıyor, algılamıyor. Benim çektiğim videolar günlük video. Hani o güne özel video. Herhangi bir yüklü yatırım yapmadığınız için o gün kazanacağınız videolar. Kamiller, sizin için söylüyorum bunu. Yani millet üç beş dolar kazandı, gözünüze mi battı? Bunu yapmayın. Ayıp. Hala dalga konusu yapıyorsunuz. Yani siz acizsiniz, tamam eyvallah. Ama o adam hani neymiş? Dün sormuşlar. Ee, hala yirmi dolar kazanılıyor mu? Bunu dalga konusu yapıyorlar. Ulan insanca cevap versene sığır. Yok kazanılmıyor kardeş de. Şu an günlük gelir bu de. Ya doğruları söyleyin. Dalga geçmenize ne gerek var ya? Bu adam bilmiyor zaten. Adam insanca gelmiş sunucuya, size soru soruyor. Siz hala dalga... Yani dün sorulan soru hala dalga konusu olmuş. Yani böyle yapıyorsunuz. Yani acizsiniz, başka bir şey değilsiniz ya. Ulan bir insan gibi davran. Diğer sunucularda adamlar sadece Aavegotchi hakkında konuşuyor. Siz de taşak muhabbeti yapıyorsunuz. Bunları yapmayın. Şu acizliği bir bırakın ya. Millete bir yardımcı olun. Yardımcı olmayacaksanız da boş yapmayın sunucuda. Yani ben gördüm. Aavegotchi'nin Türk sunucusu kadar boş bir şey görmedim. Sürekli giftler paylaşılıyor. Ulan arkadaş, gift paylaşacağına bir şeyler yorum at, anladın mı? Bu oyun nasıl olur? Geleceği ne olur? Bunları paylaşın ya. Anca boş yapıyorsunuz. Yani üç beş tane orada eşek var. Sürekli boş yapılıyor. Geçen video attım ben mesela.
Hani videoda değil aslında. Başka bir şey attım. Sürekli işte e, günlük kırk dolar kazanan arkadaş burada mı? Lan ben kazanıyorum zaten. Sır senin için zaten, bak sen inanmadığın için göstere göstere video da çekiyorum. Videoda ne geldiği de görünüyor. Lan senin için çekiyorum ben. Senin gibi eşekler için çekiyorum. Hala algılamıyorsunuz. Ben gene günübirlik video çekerim. Tamam mı? Günlük kazandığımı gene koyarım. Ama her gün video çekmek istemiyorum ben. Ama sizin gibi kamiller için çekme gereği duyuyorum mecburen. Hani bunu da şu an paylaşacağım. Umarım utanırsın. Az bir şey yüzün varsa, ama sende şöyle bir şey var. Sen e, yüzsüz olduğun için bu videoya bile dalga geçersin. Ya ben onu biliyorum. O yüzden hani çekip gene atacağım. Ve orada gelen arkadaşlara, yeni gelen arkadaşlara yardımcı olun. Dalga geçmeyin kimseyle. Yani sizden sadece bunu rica ediyorum. Hani siz bunu algılamazsınız. Gene söylüyorum da. Hani belki olur da bir insanlık namına bir şey yaparsınız orada. Milletle dalga geçmezsiniz. Yapmayın yani, ayıptır. Yani ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bizim Discord'a gelen arkadaşlara biz çoğunlukla, hani benim uyumadığım zamanlarda ben yardımcı oluyorum her türlü. Yani bunu zaten gelen arkadaşlar görüyor. Onun haricinde ben zaten günlük tokenlerin hani anlık nereye attıklarını e, yayınlıyorum bir tane ekranımda. Diğer ekranda da zaten hani bir ekranınızda telefonunuzla girin arkadaş. Coinler nereye düştüyse ona göre gidin yapın. Hani ona göre zıplayın şeylere, parsellere. Oralarda toplayın. Hani zaman kaybetmeyin. İkincisi de coin'in çıkacağı saatler, ben tekrar söylüyorum. Hani sabah dokuzda bir girebilirsiniz. Bir yarım saat, bir saat. Ee, öğlen bir yarım saat girebilirsiniz on ikide. Öğlen üçte girin. Çünkü öğlen üçte gene yedi sekiz K'lara çıkıyor drop. Gece üçten de sabah altıya kadar girmenizi tavsiye ediyorum. Yani ee, o saatler arasında droplar oluyor. Çünkü tarlalar o saatler arasında claim ediliyor. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan o kamillere de selam gönderiyorum. Hani bunu onun için çekiyorum. Ee, Discord sunucusunu ben tekrar söylüyorum, aşağıya bırakacağım. Hani ilgilenen arkadaşlar oradan gelebilir. Biz sürekli seste bulunuyoruz arkadaşlar. Hani normal sohbetten yazsanız bile e, direkt sese gelip bir selam verip buradan konuşmaya başlayabiliriz. Bilginiz olsun. Hepinize iyi günler diliyorum.